Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Spintres Mod Runner'in dördüncü bölümünü oynayacağız arkadaşlar. O, o bölümün ismi Gece Safarisi. Yani garaj römorkunu falan bulacağız. Yani bayağı bir ateşli bir bölüm olacak arkadaşlar bu. Şimdi hemen videomuza Evet arkadaşlar geçtik. Şimdi e, birinci görev diyor. Bataklıktaki romorku bulun ve kampa getirin diyor.
Allah Allah Allah.
Galiba kampta bulunduğumuz bölge. Bonus görevler, mücadeleyi gece vakti tamamlayın. altı sıfır sıfıra kadar, yani sıfır altı sıfır sıfıra kadar tamamlamamız lazımmış. Tüm gözetleme noktalarına uğraşın. Işıldayan çiçekleri bulun diyor. O ne lan? Her neyse biz başlayalım. E, motorumuzu çalıştıralım. Bayağı güçlü bir şey ya yalnız.
Tabii efendim.
iki saatten önce dönüyorum ki bitirdim. Nasıl yapacağım bunu? Allah. Arkadaşlar ben şuna bir oyun ayarı vereyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra geldim. Şimdi şuradan F birimize girelim. Gözetleme noktalarından birincisine şuna gideceğiz. İkincisine de bunu gideceğiz.
Allah Allah Allah.
Hangisinin olduğuna hiçbir bilgim yok. Tamamen unutmuş bir durumdayım. Önceden oynadım çünkü. Şimdi devam edelim. Çiçeklerimizi alalım. Kilidimizi açalım. Şimdi bu taraftan gitmemiz lazım. Ama yol nerede? Gece olduğu için pek fazla gözükmüyor. O yüzden ya Allah bismillah deyip yardıracak şuradan. Allah bu arada bir yerde bir yol falan vardır. Şöyle işte de bakak diyelim mi? Bu lambaları nereden yakıyorduk ya? Galiba lamba yok. Şuna bak bak, iki egzoz ananası. Şuraya bakar mısınız abi? Ben gideceğiz. Sonra oraya varacağız. Yani yakınmış ya aslında. Buradaki yakınmış yani. O kadar da uzak değilmiş. Haritada uzak gösteriyor ama normalde yakın. Mış daha doğrusu. Şimdi devam edelim. Yavaş yavaş yavaş. Batmadan batmadan. Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Normalde arkadaşlar böyle yani fazla kasmıyor. Videoda olduğum için radyem falan da açık yani, o yüzden birazcık kasıyor.
Tabii efendim.
Ondan ne idare edecek? Yoksa çok gerçekçi bir şey bu. Geç geç geç.
Ay be. Oğlum bu kaç beygir lan? altı yüz litre alıyor anasını satayım. Gözetleme noktasının birincisini açtık arkadaşlar. Şimdi F birimize girelim. Oo, garaj römorkunu bulduk. Tamam. Tam da yolumuzun üstündeymiş. Ama biz bonus görevde yapacağız arkadaşlar. Birazcık sınırları zorladım ben.
Tabii efendim.
Garaj römorku orada, orada dursun. Ne? Yapıştıralım. Tam da yolumuzun üstündeymiş zaten. Evet, şöyle gidelim. Dönmemiz lazım. Allah dönebilirsek. İşte sürekli dön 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 dön. Şurada şöyle bir duralım ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapıştıralım hadi. İki dakikalık bir işim vardı, ona gittim. Şimdi yapıştır. Bas bas bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Ee, daha yüz yetmiş metremiz var. Var mı ya? Evet, şu kameradan bir çıkalım. Ne alem. Ya oradaki egzozlara bak anasını satayım. Oğlum bunun egzozu nerede lan? Bir burada. Bir de buradaymış. Bir anda göremedim de. Garaj römorkuna ne kadar kalmış? Çok az kalmış. Tamam diye bu mesafeyi römorku alacak. Tamam neyse devam edelim. Ama bonus görevin onu yetiştiremem. altı sıfıra kadar varmam lazım. Dakikaya bakın anasını satayım ya. Şuraya baksana. Çok hızlı ilerlediği için yani o bonus görevi yapamayacağım. Ama o gece tamamlamayı falan cartı curtu yaptım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, Dön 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 dön. Gitsene ya. Önümüzde bir şey mi var da? Ağaç var herhalde önümüzde ya. Hadi oğlum. Hadi la yapma la. Hadi be, kocaman vinçsin anasını satayım. Kırar geçersin ya. İnşallah şurayı bir atlatabileydik. Bunların hiçbiri de olmayacağı da. Aha, biz çıkmaza girmişik anasını ya. Aha. Bayağı kötü yerden girdik biz. F bire geri girelim biz. Buradan şöyle Ya. Şöyle kenardan. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyor da arkadaşlar, benim işler bu sefer bu videoda bitmedi. Yani iyi gitmedi bu video. Biraz kötü oldu ama olsun. Sabah da oldu zaten, yani bonus görevi cart curt bir şey kalmadı. O yüzden zaten gözüküyor her taraf. Ben yardıracağım. Altı çift sefere kadar yapmamız lazımdı. O da olmadı. Neyse. Ha. Ya ben iki saat bir de oray, oradan mı geçmeye çalışacaktım ya? Allah Allah. Vallahi beni deli etti ha bu. Neyse arkadaşlar. Bunda şey çıkartamadık. Yani güzel bir video çıkmadı bundan. Neyse canımız sağ olsun. Ama daha da iyi videolar gelecek Allah'ın izniyle.
Tabii efendim.
Devam edelim. Hadi, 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 hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi la. Hadi la. Ya bunun yanaştırması var arkadaş. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. İşte kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Ha var ya, motorun anası ağladı şu anda. Çabuk. Egzozun içine tüm nasıl gitti? Bak işte ya, beni deli ediyor ha. Ben böyle yanaşmak istiyorum belki de. Yavaş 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 yavaş. Yo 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Devam et, devam et, Devam et. Bonus görevler iptal arkadaşlar. Çok çok özür dilerim yapamadığım için. Şöyle gelelim, gel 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 gel, haydi la haydi haydi haydi. İşaretli yere götürüyorum ya, nereye götürecek? Abo, geri buraya gelecek.
Allah Allah Allah.
Göz atma noktasına gideyim ki lan. Neyse. Hadi neyse, boş uğraşmayalım, bayağı uzun oldu o zaman işte. Şöyle gelelim. Ondan sonra buraya gerek. Şuraya gerek. Oradan şuraya gerek. Böyle. Sonra böyle. Böyle bilerek böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Yoksa karıştırıyorum. İki saat bir de ona uğraşıyoruz. Ya Allah bismillah. Yok bağlı. Şöyle düzelttik ha. Haydi oğlum hadi. Hadi hadi be hadi be hadi be. Bu canım benim hadi. Bakın şuraya iki tane yangın tüpü koymuşlar. Bu araç cansa. Bu iki tane yangın tüpü küçücük minnacık bir şey. Bunu nasıl söndürsün ya? Allah. Ya arkadaşlar bazen ağaç olmak istiyorum. Sonra da olmak istemiyorum. Neden bilmiyorum. Bas oğlum hadi. Bas. Hadi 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 canlı yedim yine hadi. Hadi yavrum hadi gidersin hadi. Hadi. Yoksa ben mi çektireyim lan? Bunda şey de yok anasını satayım. Winch modu da yok bunda. Aa, aa, ben şurayı daha yeni fark ediyorum. Kuyruk mili falan çalışıyor burada.
Allah Allah Allah.
Aha vallahi batıyor.
Gel ben çöp dökmeye gidiyorum.
Dur tamam.
Hadi be hadi. Ben hemen şurayı çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi iki saattirden bellidir. Şurayı çıkmaya çalışıyorum. Bayağı yordu beni.
Allah Allah Allah.
İleri git, geri gel, geri git, geri gel, sağ yap, sol yap. Abo öldüm ya. Böyle bir şey yok ya. İki saattirden beri oraya çıkmaya uğraşıyorum ha. Hele şükür ki şuradaki adaya kendimi attım da kurtardım. İnşallah şurada da kalmak. Hadi hayırlısı. Hızlı hızlı gidelim. Daha bunda ne var? Daha çok zorlu bölüm var. Aha. Abu. Ne çalıştırması yok muymuş la bunun? Galiba yok. Yokmuş. Ha, kendiliğinden gitti zaten. Oğlum römork söküldü zannediyorum ha, şurayı görmüyorum ya. Bakınca ay geldik. Ya bak işte. Ta şuraya gittim. Oradan geri geldim. Madem dibimdeymiş ha römork. Ha böyle bir şey yok ya. Ne biçim insansınız yahu. Hayırlısıyla gelebilseydik dedim ve geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bonus görevleri yapacağım demiştim. Maalesef yapamadım. Yani işte ne yapayım? Yapamadım, beceremedim, olmadı. Çok uzun sürerdi video. O yüzden arkadaşlar hepinize, hepiniz kendinize iyi bakın. Hepiniz buramdasınız. İnşallah hepiniz de sevdikleriniz yanı, yanınızdadır. Maddi manevi hiçbir sıkıntınız yoktur. Haydi görüşürüz, kendinize iyi bakın.